Orta nokta devam ediyor. Beşiktaş Karagümrük maçı sonrası Erman Özgür'le birlikte yorumlarımızı sürdürüyoruz. Sergen Hoca'nın basın toplantısından bazı notlar var. Onlar üzerinden ilerleyelim. Kaan Ayhan transferi olmayacak diyor.
Kesin.
Evet. Yani olmayacak gibi gözüküyor diyor.
Yani Beşiktaş için iyi bir transfer olurdu. Çünkü Beşiktaş'ın bugün görünen orta saha ve forvet hattı standardın çok üstünde. Fakat geri dörtlüsünde orası da iyi ama alternatifi hiç yok. Bence bu konuda sıkıntı yaşayabilir Beşiktaş. Yani hem Şampiyonlar Ligi hem Lig hem Türkiye Kupası sürekli Vida, Wellington ki ikisi de çok genç oyuncular da değiller. Elbette ki onları dinlendirmenin bir yolu olmalı. O yüzden Kaan da bizim milli takımımızda şu anda oynayabilmesi için gittiği kulüpte de oynamaya ihtiyacı olan bir oyuncu olduğundan iyi transfer olurdu. Olmadı.
Sergen Hoca'nın Salih Uçan'ın çift sarıdan kırmızı kart görmesine de ve Cüneyt Çakır'a da bir tepkisi var. Televizyondan izledik, hiç alakası yok diyor. Rize maçında Vida'ya yapılana, geçen hafta Kenan'a yapılana baksınlar. Sonra tekrar bakalım. Bir takımı on kişi bırakmak, kaderiyle oynamak demek, yapmasınlar.
Farklı hakemlerin farklı yorumları olabilir ama bu akşam Salih'in iki sarı kartı da doğru. İlk sarı kartında sol ayağı rakibin bileğinde. İkincisi zaten çok net, hiç tartışmasız. Bana göre ikisi de sarı kart.
Peki tribünlerin maç sonu Sergen Yalçın diye haykırması var. Yani oradaki muhabir arkadaşlarımız da e, paylaşmış. Takımda birbirinden önemli yıldızlar var. Geçen sezona damga vurmuş isimler var. Yeni gelen çok önemli oyuncular var. Maç biter bitmez tribünler de artık hani uzun bir aradan sonra tekrar e, seyirciye kavuştu statlar. Beşiktaş taraftarı Sergen Yalçın diye bağırıyor ilk olarak. Bu herhalde farklı bir şey değil mi?
Ee, çok farklı bir şey. Şenol Güneş'in iki şampiyonluk ve üstüne gelen Şampiyonlar Ligi başarısında Beşiktaş'ın yakaladığı bir oyun kalitesi var. Oyuncu kalitesi de var ve oyuna yansıdı. Fakat ekonomisi çöktükten sonra Sergen Yalçın'ın gelişiyle buna benzer bir oyun kalitesi tekrar yakalanınca Sergen Yalçın da bunun karşılığını aldı. Zaten çok büyük bir Beşiktaş efsanesi. Çok nadirdir. Çok çok nadirdir. Mesela Hagi'de olmadı böyle bir şey. Yani bir futbol adamının futbolcuyken oyun zekasının teknik direktörlüğüne de yansıması her zaman olan bir şey değil.
Değil.
O yüzden de Sergen Yalçın'ın bugün Beşiktaş'ın başında olması Beşiktaş'ın çok büyük bir şansı.
Gerçekten ben Anadolu kulüplerinde Sivas'ta da Gaziantep'le başladı zaten. Kayseri'de çok canlı maçını seyrettim. Yayıncı kuruluştaydık beraber biliyorsunuz statlara gittiğimiz zaman. Oyun okuması, oyuncuyla diyaloğu, maçın içerisinde kalışı, çalıştırdığı takımların yüksek tempolarda dayanıklı kalabilmesi falan Sergen Yalçın'ı zaten işaret ediyordu iyi teknik direktör olarak. Beşiktaş'a gelince bu konuda tavan yaptı. Çünkü orada düşük profilli oyunculardan oluşan kadroları idare ediyordu. Bugün yıldızları da bunlarla beraber idare etmeye başladı. Beşiktaş taraftarının onu çok sevmesi çok doğal. Çünkü geçen seneki Beşiktaş takımını teknik direktörü şampiyon yaptı. Doğru oyuncularda ısrar ederek, kazanarak, doğru oyuncuları transfer ederek, bazen sağ kenarında hakemle diyaloğunda, bazen röportaj verirken her şeyi idare, idare etti Sergen Yalçın. O yüzden de Sergen Yalçın'ın sevilmeyecek bir yanı yok. Zaten çok seviliyordu. Kredisini aldı ki e, imza atarken ki o stadın dolması, evet gelişi oyunculara da bir mesajdır Müjdat.
yirmi bin kişi.
Öyle kolay değil yani böyle bir imza atan teknik direktöre hani herkes çok fazla saygı duyar, gayet doğal.
Şimdi bak, Diego Armando Maradona'dan teknik direktör rahmetliden olmadı.
Hacı'den olmadı.
Gheorghe Hagi'den olmadı. Pele'den olmadı.
Alex de Souza hala yok.
Alex şimdi yeni yeni bakalım hani Sao Paulo'da olacak mı?
İnşallah olur.
Gerd Müller'den olmadı. Yani dünyanın birçok sayılı e, futbol ikonundan başarılı bir teknik adam kariyeri izlemedik. Hem Sergen Yalçın kadar ikonik bir futbol karakteri olup hem de bu kadar başarılı teknik direktör olan da çok fazla örnek yok. Şimdi
Okan Buruk güzel örnek biliyor musun?
ama Okan Hoca
Nereden başladı?
e, Elazığ'da galiba.
Elazığ'dan başladı.
Elazığ'da mı?
Düşmemeyi oynayan takımdan başladı.
Evet.
Sergen Yalçın nereden başladı?
Gaziantep.
Gaziantep'ten. O da Anadolu'dan başladı ki başladığı zaman o da düşme potasındaydı. Sıkıntı yaşıyordu.
Hatta yirmi yedi puan aldırmıştı bir devrede. Plaka numarası oradan hatırlıyorum Gaziantep'in.
Evet. Hep doğru yerden başlayanlar başarılı oldu Müjdat.
Mesela
Yani Beşiktaş'tan başlamamalıydı. Doğrusunu yaptı.
şunu vurgulamak istiyorum. Dediğin gibi Zinedine Zidane mesela çok büyük bir futbol ikonuydu. Real Madrid'de de çok başarılı oldu. Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları kazandı. Ama Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta başardığı, şimdi sonuçta Zinedine Zidane çok yetenekli bir takımla, Cristiano Ronaldo'yla vesaire e, bu başarıyı elde etti. O da kolay değil. Onu da herkes yapamaz. O ayrı bir şey ama Sergen Yalçın gibi hem futbolculuğunda bu kadar e, parmakla gösterilen, bu kadar ikonik bir karakterin geçen sezonki Beşiktaş'ı çifte kupayla e, tamamlaması, ya gerçekten e, eşine kolay rastlanacak bir e, başarı e, devamlılığı değil. Hem futbolculuğunda hem teknik direktörlüğünde Sergen Yalçın bambaşka bir noktaya doğru gidiyor. Fatih Terim Türk futbolunun en büyük teknik direktörü diyebiliriz başarı olarak, değil mi?
Evet.
En büyüğü.
Kariyer olarak.
Kariyeri en büyüğü. Ama Fatih Hoca sahada bir Sergen Yalçın değildi.
Yani iki kategoride de iki departmanda da bu kadar başarı vaat eden bir e, profil e, karşılığını görüyor. Maç biter bitmez hala sanki o e, sahadaki süper sihirli sol ayak Sergen Yalçın'ı görüyor. Teknik direktörken de hala onu görüyor ve e, bu profil başarılı. Yani teknik direktörken de başarılı. Bence çok özel bir e, durum bu.
Bundan sonrasında kariyerini nasıl şekillendireceği çok önemli. Mesela bu sene yeni bir sınav var. Şampiyonlar Ligi sınavı var. Orada da başarılı olursa bence artık sınıf atlayacak.
Değil mi?
Evet, sınıf atlayacak. İnşallah Avrupa'da. Biz hep Türk oyuncu göndermekten falan bahsediyoruz. Türk teknik direktörü de göndersek keşke artık biraz.
Yani o konu biraz daha çetrefilli, biraz daha network, yani tırnak içinde ilişkiler, biraz daha yabancı dil yatkınlığı. Yani bunlar biraz bizim e, belki işte e, Çağdaş Atan'da, şimdi Sergen Hoca da bir üst yaş grubuna dahil onlardan. Şimdi Çağdaş Atan, Ömer Erdoğan
Yabancı dil konusuna çok takılma. Çünkü çok fazla yabancı var şu anda. Ama söylediklerini oyuncularına geçirebiliyor. Tercüman aracılığıyla bile olsa.
olabilir, doğru. Yani Sergen Hoca nasıl uluslararası bilinirliği daha fazla olabilirdi. E, ama yine de e dediğin gibi hani bu hocanın biraz e, kariyer planlamasıyla da alakalı.
Evet.
Sergen Hoca yurt dışını planlar. Mesela Okan Buruk'un planladığını hatırlıyorum. Çağdaş Atan planlıyor. Ya bu biraz e, teknik direktörün de kafasındaki e, yol haritasıyla alakalı.
Sergen Yalçın'ın hani futbolcularına şahit oldum bir senede olsa çok değiştiğini düşünüyorum Müjdat. Ya biz beraber Trabzonspor'da oynadık. Maça giderken diyordu ki seneye de gider bir sene Rize'de oynarım diyordu. Abi dedik senin Bayern Münih'te oynaman lazım. Ne işin var Rize'de dedik. Gülüyordu. Yani çok öyle umursamıyordu bir yerde olmayı, hedef öyle değildi. Şimdi teknik direktörken bana göre başka bakıyor futbola da dünyaya da. Bunu görüyorum ben Sergen Yalçın'da. Onunla yaşıyor. Futbolda yatıyor, futbolda kalkıyor gibi bir durum var. Futbolcuyken böyle değildi. O yüzden de bugün vizyonu futbolculuk dönemine göre çok başka olabilir diye düşünüyorum.
Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde Sergen Yalçın'ın o Chelsea'ye attığı goller, Sparta Prag maçında Ronaldo'ya attırdığı, çarptırdığı asist e, gibi gibi bir sürü anısı var futbolcuyken.
Evet.
Daha fazlasını da verebilirdi ama o yeteneklerini biraz daha e, kısıtlı kullanmayı tercih etti. Senin bahsettiğin nedenlerden dolayı. Yani Şampiyonlar Ligi'nde de kenarda Sergen Yalçın profilini gördüğünde futbol severler, yani gerçekten aslında onun ne kadar önemli bir yeteneği sağ kenarına taşıdığını anlayacaklar, hatırlayacaklardır. Ben de çok merak ediyorum. Yani Borussia Dortmund'lu, Sporting'li, Ajax'lı o grupta Sergen Hoca hani gerçekten de bu takımı bir üst seviyeye taşıyabilecek mi? Vaatkar bir grup. Zor, tırnak içinde çok zor. Ama bir Paris Saint-Germain'li, yani Manchester City'li grup da değil. Hani vaatkar bir grup.
Tabii ki. Ama söylediğimiz söylediğimiz şey çok doğru.
Hayal kurduruyor.
Şampiyonlar Ligi elbette ki bu ligin tempo olarak üstünde.
Çok üstünde.
Beşiktaş ilk yarıdaki temposuyla O ligde de var olabileceğini gösterdi. Elbette o tempoyu doksan dakikaya yaymak zordur. Zaten dünyada futbolu bir maçı doksan dakika kontrol eden takım yok.
Yok.
Öyle bir şey mümkün değil.
Manchester City falan var işte.
Kontrol ettiğin dönemde ne yaptığın çok önemli.
Mesela bugün Manchester City Arsenal maçına bakabildi mi bilmiyorum. Arsenal bir kişi eksildi. Ee, Granit Xhaka elli dörttü yanılmıyorsam. Kırmızı kart gördü. Zaten farka gitmişti Manchester City de. Oyunu öyle bir domine etti ki Manchester City. Arsenal'e top göstermedi ya. Yani yüzde doksan bire dokuzdu topa sahip olma.
Arsenal de çok kötü başladı.
Böyle Arsenal çok sahada nasıl diyeyim zayıftan da öte bir görüntü çizdi.
Ezildi.
Şimdi Salih'in bu kırmızı kartı aslında herkes için bir ders olmalı Beşiktaş'ta. Böyle basit bir kart görürse Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi arenasından bahsediyorum, cezalandırır rakip takımlar.
Evet.
Sporting'de cezalandırır, Ajax'ta, Dortmund'da.
yüzde yüz katılıyorum. Tabii orada Türk oyuncu kuralının olmayışı e, Josef, Atiba, Teixeira'yı da getirebilir bu arada.
Getirebilir. Yok yani ben bunu tamamen bireysel e, örnek olarak söylüyorum.
Yani
Yani
ama diyorum ya, Salih ile bu yaptığı hata gelecek bir parça. Bir süre gelebilir. Akıllara gelir yani.
ama ders de alabilir.
Her sarı kart gördüğünde tedirgin olacak çünkü teknik direktörü ister istemez.
Ders de olabilir sevgili Erman. Mesela bu hatayı burada yapmayıp Şampiyonlar Grup maçında yapsaydı, peşine bir mağlubiyet gelseydi daha fazla yargılanırdı. Salih için de bence doğru zamanda yapılmış bir hataysa eğer.
Şansı şu, Beşiktaş skoru almıştı. on kişi kaldıktan sonra oyunu da vermedi. Skor da değişmedi. Hatta skoru da arttırabilir. Ya Beşiktaş'ın iyi bir gününde olması bugün Salih'in kırmızı kartının üstünü örttü diye düşünüyorum.
Aynen. Salih için de tabii yani bunlar oyunun içinde, içerisinde var. Yani çok büyük fahiş bir hatadan bahsetmiyoruz ama bu tarz eksilmeler özellikle Şampiyonlar Ligi kulvarında basit eksilmeler diyelim cezalandırılabilir daha yüksek ihtimalle.
Bugün pahalıya mal olmayan bir hata oldu.
Evet. Son dakikada bir duran top, bir karambol, bir gol olsa bir bir bitse maç farklı yorumlanabilirdi ama özel bir oyuncu Salih. Ben Beşiktaş'ta daha üst seviyede yeteneklerini de göstereceğini düşünüyorum. Yani ben Salih Uçan'ın ilk gollerini hatırlıyor musun?
Ben de öyle düşünüyorum.
Ordu'da aşırtma golleri vardı.
Aşırtma gollerini, evet.
Antalya'da attı. Ben hatta Ordu'dakini çıplak gözle izlemiştim, anlatmıştım. Çok özel bir kumaş. Çok daha fazlası olabilirdi. Çok Roma tercihi çok yanlış oldu mesela. Ee, işte Nainggolan'lı, De Rossi'li, böyle Strootman'lı çok derin bir Roma.
İki sene mi kalmıştı?
Orada çok yüklü bir orta saha vardı, varken çok yanlış bir takıma gitti bence Salih.
Evet.
Forma şansı.
Çöpe attığı bir zaman dilimi var.
Evet.
Tam oynaması gereken zamanda.
Forma şansı bulamayacağı bir takıma gitti göz göre göre. Orada bir talihsizlik oldu.
Yalnız hala eksik. Mesela Alanya'da fark yaratan bir oyuncu olarak gözüküyordu. Özellikle topla oynadığı zaman. Bugün Beşiktaş'ta topla oynadığı zaman henüz o etkiyi yaratamadı Müjdat. Ya kolay değil elbette ki Alanya'dan gel şampiyon takımda direkt ilk on bir oyna.
Hı hı.
Elbette ki kolay değil. Kumaşından Sergen Yalçın'ın da şüphesi olduğunu zannetmiyorum. Ama henüz fark yaratan bir oyun oynamadı. İyi oynadı, fark yaratan oyun oynayamadı henüz.
Evet, bu arada e, bir Opta istatistiği daha var. Aslında Beşiktaş'ın bugün bir kişi eksilmesine rağmen e, takım savunmasını ne kadar oturttuğuna dair. E, iki bin on dört on beş sezonundan bu yana bu istatistikleri tutuyor Opta. Yani nereden baksan iki bin on dört iki bin yirmi bir e, yedi sezonluk bir e, dilimi kapsıyor. E, Süper Lig sezonunun ilk üç maçında kalesine en az şut gelen takım olmuş. Yani bu yedi sezonluk dilimde ilk üç hafta itibariyle kalesine en az isabetli şut imkanı veren takım Beşiktaş olmuş.
Ya bu seneden bahsedelim, bir de geçtiğimiz seneden. Çünkü Beşiktaş'ın son iki sezonki kadrosu birbirine benziyor. Hani geçtiğimiz senede Vida Wellington vardı, kalede Ersin vardı. Bu iki sezonu karşılaştırmak daha mantıklı geliyor bana. Yani illaki de bir Opta istatistiğine bakacaksak elbette ki savunmayı oturttu. Sergen Yalçın'ın en önemli başarılarından bir tanesi nedir biliyor musun? Bugün Larin'i kaç kez sol bekin yanında top çıkartırken gördük.
Evet.
Yani evet, işin hücum kısmında Larin çok fark yaratan bir oyuncu. Savunma kısmında da var.
İşte bu takım savunmasını, yani Beşiktaş'ın bu ilk üç haftada rakiplerine e, şut imkanı vermemesi, üç maçta kalesini seksen beş seksen altı sezonundan bu yana ilk kez gole kapatması, bunlar hep işte Larin'in savunma yardımı, Josef'in e, takım savunmasını yönlendirmesi. Ya bunlar gerçekten artık Beşiktaş'ta otomatikleşmiş. O yüzden e, Beşiktaş artık hani belirli bir e, oyun şablonunu rahatlıkla ortaya koyabiliyor eksilmesine rağmen.
Ben Beşiktaş'ın bugün oynarken kimle konuşuyorduk hatırlayamıyorum şimdi, Murat'la konuşuyorduk herhalde. Dedik ki Şampiyonlar Ligi oynamasa Beşiktaş bu sezon, mesela Trabzonspor elendi. Sadece lig oynayacak. Böyle bir durumda olsa Beşiktaş şampiyonluğu vermez kolay kolay kimseye diye düşündük. Çok zor yani. Ama bu yıpranma, sakatlıklar, yorgunluklar, rotasyondan ne geleceği belli değil. Bu biraz Beşiktaş'ın önünde sekte. Yani Avrupa Kupası oynamak başka, Şampiyonlar Ligi çok başka biliyorsun. Başakşehir geçen sene ne hale geldi? Neredeyse küme düşüyordu. Ki kadrosu genişti. Sakatlıklar, cezalılar, teknik direktör değişimine kadar gitti iş. Ve sezonu zor bitirdi. Yani bazen kadro kalitesi bile bu iki arenada aynı anda götürmeni sağlamıyor.
Yani Şampiyonlar Ligi hedefi, Şampiyonlar Ligi kulvarı, orada mücadele etmek, seyirci açısından da, futbol severler açısından da, bizler medya açısından da o müzik eşliğinde takımlarımızın mücadelesini izlemek ayrı bir keyif. Onun da bir bedeli ödenecekse e, bence Beşiktaşlı futbol severler o bedeli ödemeye razıdır.
Tabii ki Şampiyonlar Ligi başarısı gibi hiçbir şey yok elbette.
Değil mi?
Biz Hasan abiyle konuşmuştuk. Bir gün oturmak nasip oldu Hasan Şaş'la. Dedi ki Şampiyonlar Ligi maçından sonra dedi üç dört gün dinlenemiyorum dedi. Yani lig maçı iki gün sonra dedi tekrar oynarım. Ama dedi Şampiyonlar Ligi hiç aklımda hep o kalmıştır. Şampiyonlar Ligi'nin temposu çok başka dedi yani.
Şimdi şimdi Haaland'ı kovalayacaksın Erman Özgür.
Bir türlü dinlenemiyoruz dedi ondan sonra. Tabii ki çok zor.
Yani Haaland'ı kovalayacaksın doksan dakika. Aynı şey değil.
Ama o grupta, o grupta rakipleri şöyle bir on birlere baktığı zaman tehditkar kabul edebileceği bir Beşiktaş kadrosu var şu anda.
Kendini bir savunmacı olarak düşün. Ya bence e, tempo olarak Beşiktaş biraz daha elbette o seviyeye yükselecektir. E, maçlar başlayana kadar ama Denk maçlar izleyeceğiz.
Bence de.
Ya Borussia Dortmund da çünkü kusursuz bir görüntü sergilemiyor. Ya bir Bayern Münih değil yani. Bayern bile hani zaman zaman e, ligde sendeleyebiliyor ilk haftalar ama şimdi bir Paris Saint-Germain, hani bir Manchester City, hatta Chelsea, onlar da çok iyi durumdalar şu anda. İşte Manchester United, Ronaldo geldi falan böyle. Yani Borussia Dortmund o kadar dominant bir görüntü çizmiyor. E, kusurları olan bir görüntü çiziyor ama üç takım da çok tempolu. Liglerinin ve oyuncu yapılarının doğal e, durumlarından dolayı. Şimdi burada e, işte en tehditkar oyuncusu Ahmet Musa Karagümrük'ün, Dortmund'da işte Jude Bellingham zorlayacak orayı. Yani Erling Haaland zorlayacak hücum hattını. E, yani e, baktığın zaman Reus zorlayacak. E, işte Gio Reyna zorlayacak. Bunların hepsi Civa gibi oyuncular. Hepsi çok tehditkar, büyük isimler.
Ama fikstür olarak da Dortmund'la başlamak, iç sahada Dortmund'la başlamak, hani nasıl başlarsan öyle gider. Zaten az maç sayısı turnuvada.
Ama ya Beşiktaş da çok ekstra motive olacak o maçlar. Onu demek istiyorum. Yani Hasan Şaş demiş ya üç gün e, kendime gelemedim diye. Çünkü o eks,
Hatırlar mı bilmiyorum. Ankara'da oturmuştuk kendisiyle ama yani hatırlar mı? Bunu söyledi, benim aklıma kazındı mesela.
ekstra motivasyon da var Erman Özgür. Beşiktaşlı futbolcular da ekstra mücadele edecek. Belki daha sonra onun yorgunluğunu hissedip üç gün kendilerine gelemeyecek. Belki dönüşler o yüzden biraz sıkıntılı olacak ama buna da değer. Beşiktaş taraftarı da oradaki bir başarının bedelini ödemeye bence razıdır.
Şimdi iç sahada, iç sahada Manchester United maçında Başakşehirli oyuncular tahmin ediyorum sezonun en fazla kendini zorladıkları maçını oynadılar mesela.
Kesin.
Yani ondan sonra dinlenmek zor.
Evet.
Çıkıyor üst üste sakatlık çıkıyor, yorgunluk çıkıyor falan. Çok geniş olması lazım kadronun.
Ya bir noktada artık ama yani tamamen Avrupa'yı da gözden çıkartacak şekilde de kadroları dizayn etmemek lazım. En azından mantaliteyi. Ben senin dediğini anlıyorum. Türk takımları için hep doğal avantajdır Avrupa Kupalarına mücadele etmemek. Hep özellikle uzun süre şampiyon olamayan takımlar için hep bir yardımcı unsur olmuştur. İşte Galatasaray Ligi sekizinci bitirdikten sonra şampiyon olurken Avrupa'da oynamamak Galatasaray için bir avantajdı.
Fenerbahçe'nin Nisan şampiyonluğu oynamamıştı.
Aynen, bir avantajdır bunlar. Ama e, Avrupa'daki başarı da yıllar yılı hep hatırlatır.
Şimdi şu bir gerçek.
Hep.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor yayıncı kuruluştan ilk dört içerisinde zaten nerede bitirirse bitirsin belli bir ücreti alıyor. Çok oynama yok bunda.
Tabii.
Ama Şampiyonlar Ligi grubundan çıkmak sana iki belki üç transfer döneminde çok başka bir şey getirebilir.
Bir de şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynadı. Chelsea'yi eliyordu az, az kalsın. Hilario'nun çizgideki inanılmaz kurtarışıyla belki de yarı final kaçtı.
Evet.
O sene şampiyon olamadı Fenerbahçe. Galatasaray şampiyon oldu. Ama Fenerbahçe taraftarı o sene kaçan şampiyonluktan çok o seneki çeyrek finali hatırlar. Yani onun bedelini ödemeye razı e, futbol severler.
Doğru.
Galatasaray aynı şekilde çeyrek final oynadı.
E, üst üste beşinci şampiyonluğu kovaladığı sene çeyrek final oynadı Galatasaray. Hatta Süper Kupayı kazandı sezon başında. O sene Fenerbahçe şampiyon oldu Mustafa Denizli yönetiminde. Ama Galatasaray taraftarı Şampiyonlar Ligi'nde o çeyrek finali hatırlar.
E Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde namağlup gruptan çıktı ama şampiyon olamadı.
Aynen. Şampiyon olamadı. Belki de şampiyon olamayan en iyi kadrolardan biridir o.
Kesinlikle. Kesin.
Ama hala Beşiktaş taraftarı ya şu Wagner Love karşı karşıya pozisyonu atsaydı ne olurdu?
Atsaydı ne olurdu da.
O sene kaçan şampiyonluktan ziyade o grup maçları ve Bayern eşleşmesi akıllarda kalıyor.
Evet.
Yani Avrupa'nın da böyle bir büyüsü var. O yüzden onun bedelini ödemeye, diyetini ödemeye de razı olmalı bence herkes.
Bir de bir de ülke puanı konusunda e, kötü bir dönemden geçtiğimiz için şu anda Avrupa Kupası'nda alacağımız her galibiyete çok ihtiyacımız, hele ki Şampiyonlar Ligi'nde çok ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Kesin. Kesin. Ben Beşiktaş'ın son Şampiyonlar Ligi grup maçlarındaki hafızasını e, bu gruba taşıyacağına inanıyorum. E, Gerçekten de öyle de hissediyorum. Dileriz. Hislerimiz o konuda da pozitif çıkar. Çünkü çok çok büyük keyif.
İnşallah.
Hatayspor beş sıfır kazandı. Erman Özgür kısaca tabii ağırlıklı olarak Beşiktaş maçını izledik. Ama Alanyaspor'un üst üste böyle farklı kaybetmesine de alışık değiliz. Nasıl bir yorum getirmek istersin?
Yani şöyle söyleyeyim, istikrarsızlık çok normaldir sezon başında. Geçtiğimiz hafta izlediğimiz Hatayspor'un da güç kaybetmiş olduğundan bahsetmiştik. Bu bir patlama yaptı ama bu biraz da Alanyaspor'un çabuk dağılan bir görüntüye bürünmesiyle alakalı diye düşünüyorum. E, Altay'a karşı da kendisi aslında çok çabuk dağıldı. Hani koca bir sezonda yemeyecekleri golü üç haftada yediler ya.
Evet.
Yani orada bir sıkıntı var. Acaba Kolkar'ı geri mi alsalar <laughs> hazır Fenerbahçe istemiyorken.
Hatayspor'da da bütün silahlar Adama Traore, Lobjanidze, Ruben Ribeiro, El Kaabi, Muhammed Kamara. Yani bütün silahlarından verim aldı.
Ya Çekici, Lobjanidze falan geçtiğimiz sene Ankaragücü'nden ayrılan ve Süper Lig'e dağılan forvet oyuncuların hepsi iş yapıyor.
Ben
İyi iş çıkarıyor. Lobjanidze de ilk haftadan itibaren çok iyi oynuyor bu arada. Oyuna sonradan girmişti Kasımpaşa maçında. So- patlama yaptı resmen.
ben Lobjanidze ile ilgili yeni Lazarov, yeni Tita mı olacak acaba diye bir paylaşım yaptım.
Herkes ayakta alkışladı.
Ankaragücü taraftarı bir tane sevgili e, takipçim mesaj atmış. Abi geçen sene öyle goller kaçırdı ki bizi çıldırttı Lobjanidze. E, bu sene yakaladığını atıyor. Çok klasta bir gol attı bugün. Bir gol bir asist. E, yine geçen hafta da golü var. Hani böyle marka e, isimler vardır ya e, İstanbul dışında. Lazarov benim aklıma geldi. Tita aklıma geldi. Jaba.
Anadolu, Anadolu kulüpleri için iyidir. İstanbul takımları için yetersiz kalırlar.
Aynen. Lobjanidze herhalde tam olarak o profile uygun bir karakter olacak gibi. Daha da genç aslında ya. Yaşı da çok büyük değil.
Ya Tita, Jaba, Vederson geldi. Mesela Jaba enteresan. Kısa bir oyuncuydu ama inanılmaz zamanlaması vardı.
Evet.
on yedi on sekiz gol attı yanlış hatırlamıyorsam ligde bir sezonda. Ama bir tane isteyen olmadı. Şimdi on sekiz gol atan
E Tita, Tita da öyle. on bir on iki gol attığı, çok klas gol attığı sezonlar var.
evet geçmez.
Tita'nın adı hiç geçmedi büyüklerde.
Normal.
Ama Tita'nın gollerini şimdi en güzel on golünü koysak arka arkaya inanılmaz. Romario gibi golleri var Tita'nın.
Tabii asıl Vederson'un vardı. O değerini buldu ama fazla fazla.
Lobjanidze de daha yirmi altı yaşında. Yani şimdiden e, bu sezon üç gol bir asist oldu. Daha sezon üç hafta oldu başlayalı. üç gol bir asist.
E, geçen sezonda üç gol sekiz asist. Ankaragücü taraftarı da biraz aslında haksızlık mıydı acaba? Etti acaba?
Yani biz de mi haksız, haksızlık ettik acaba?
sekiz asist fena değil.
Çünkü geçtiğimiz hafta Boupendza ve Akintola'nın ayrılmasının Hatayspor'dan çok fazla güç kaybettirdiğinden bahsetmiştik. Lobjanidze bu performansı devam ederse bizi yalancı çıkarır.
Evet bakalım Hatayspor'da da yani Aaron Boupendza sonrası yabancılardan bir şekilde katkı almaya devam ediyor takım ve e, Ömer Erdoğan'ın da bu konuda bir istikrarı var ama
En azından Diouf'u tuttular. Bence o önemli.
evet.
O önemliydi.
Bence Akintola'yı kaptırmak da tabii Adana Demirspor muhtemelen daha iyi bir teklif verdi ama Akintola'yı da tutabilirdi bence e, Hatayspor ya da tutmalıydı belki de.
Ülkemize ilk gelen yabancıların geçirdiği başarılı sezondan sonra ne olursa olsun daha iyi bir kontrat neredeyse oraya gitmesi çok meşhurdur. Hep var bu. Yani ilk yıl kullandın, iyi oynadı. Ondan sonra daha iyi bir Anadolu kulübü olsun, büyük takım hiç fark etmez. Kontrat daha iyiyse giderler. Ya ben burada iyiydim demezler. Ama Adana Demirspor'da Balotelli'yi de dün akşam izledim. Yani çok büyük hayal kırıklığı benim için. Çok şey bekliyorum galiba.
Daha daha erken ama yani transfer bile e, Balotelli'nin e, mental istikrarsızlığı üzerinden lanse edildi. Yani Adana Demirspor transferi açıklarken e, Serdar Ortaç'ın meşhur şarkısı İki Deli Bir Araya Gelmemeliydik üzerinden e, anons yaptığı için ya bekleniyor bunlar yani gitgeller.
Tamam da deliliğini şöyle fiziksel olarak hazır olamamanın delilikle bir alakası yok. Tamam, maçın içerisinde deli olabilirsin. Bazen avantaja da dönüşür. Ama fiziksel anlamda yetersiz kalmanın herhangi bir e, bahanesi olamaz. Yine çıkardı Samet Hoca altmışta bu arada. Bu arada erken transfer, sezon başı kampı falan gördü. Ama sekiz topun yedisini rakibe atıyor ya. Yani bunu genç bir oyuncu yapsa dersin ki kredisi var falan. Balotelli bunu nasıl yapıyor anlamak mümkün değil. Yani çok çok kötü oynuyor. İnşallah değişir, bizi yanıltır.
Yani işte Mario Balotelli de tam olarak böyle bir oyuncu. O yüzden bekleyip göreceğiz yani.
Kaybet on tane top, on birinciyi gol yap. Yine kabul edeceğim.
Onları da izleyebiliriz bu arada. Yani o noktaya da gelebiliriz. Ee, yani Mario Balotelli ile alakalı söylüyorum. Yani hani o günleri de görebiliriz. Bir anda bir maçta çok çılgın bir performans gelebilir Balotelli'den. Mesela e, en Türkiye'ye adapte olamayan isimlerden birisi Kevin Campbell'dı. Çok büyük bir kariyer Trabzonspor'da. Bir tane maçı var Kevin Campbell'ın.
dört üçlük. beş dört.
beş üç Galatasaray'ı beş üç yendi.
Ha evet evet İstanbul'da.
Ali Sami Yen'de o dört yıl üst üste şampiyon olan Galatasaray'ın en iyi olduğu dönemde beş üç yenmişti Trabzonspor.
İstanbul'da doğru.
Hat-trick mi yapmıştı? Kevin Campbell darmadağın etmişti tek başına Galatasaray'ı. Yani Balotelli'den de e, benzer çılgın performanslar bireysel izleyebiliriz ama tabii bu iniş çıkışlarını yönetmek de e, kolay değil zaten. Riski de buydu.
Ben bir halini gördüm. Toplu arkadaşı gelirken santrafor bir hareketlenir, arkadan bindirir falan. Hiç hareket yok. Yürüyüş yapıyor. İnşallah sıcaktandır diyeyim ben.
Bakalım bekleyip göreceğiz. E, Erman Özgür ağzına sağlık. Sevgili seyirciler, böylelikle orta noktanın sonuna geliyoruz.
Teşekkür ederim.
Yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.